Çıkaracaklar bizi.
Ne bileyim oğlum ben, Allah Allah. Gerekirse belki de onu da yapacaklar.
Nasıl bilmiyorum Mustafa abi ya? Biz işten çıkaracaklar mı çıkarmayacaklar ama vallahi yüreğime indireceksin ya. Abi sana kredi çekeceğim, araba alacağım dedim. Benim için önemli mi Mustafa abi?
Ya Nazif ben neyin derdindeyim? Sen neyin derdindesin be oğlum? Geldi geldi, aç şu kapıyı aç.
Yok mu öyle bir şey?
Aç aç aç, konuşma aç.
Geldiler mi? Haydi kızlar haydi. İçeridekileri alın da gelin.
Bir şey söyleyeceğim. Beni yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam artık bu korkulu gözlerle bakmayı bırak. Bak. Her şey geride kaldı. Evlendik. Tamam mı? Bundan sonra ben hep senin yanındayım. Artık her şey bizim. Hadi.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun inşallah.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Gülistan ben.
Merhaba.
Hayırlı olsun beyim.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurgül ben.
Gelin hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Bak Nurgül abla Mustafa abinin eşi, Gülistan da Nazif'in eşi, Asiye kızımız. Aa, bu da konağın en küçük kızı Bade. Biz bu konakta hep beraber büyüdük.
Boyu boyuna, huyu huyuna Faruk Bey'im. Hayırlı olsun.
Allah çocuklarınızın mürüvvetini de gösterir inşallah.
İnşallah, inşallah. Beyim var mı bir emriniz?
Ya Mustafa abi bagajda eşyalar var, onları bir aldırtalım.
Nazif fırla fırla fırla.
Annem evde mi?
Odasında beyim.
E hadi geçelim o zaman.
Hanımım kendi odasını hazırlattı beyim size.
Boşuna endişeleniyorsun. Bak annem seni kabul etmiş bile, yoksa bu odayı vermezdim.
Odayla ne alakası var?
E çünkü bu oda...
Faruk Bey'im,
Söyle Nurgül abla.
misafiriniz var. Şirketten Aykut Bey gelmiş. Acilmiş galiba.
Tamam, iniyorum hemen. Ben hemen gidip geleyim, tamam mı?
Faruk. Ya gerçekten mi? Ciddi misin şu an?
Aa, maalesef. Hadi girsen içeriye, gir.
Faruk.
Gir, gir içeriye, odamızda dinlen, ben geliyorum. Hadi. Hadi.
Ama çabuk gel.
Tamam, tamam. Aykut, hoş geldin.
Sağ olun efendim.
Hayırdır?
Kusura bakmayın, birkaç acil dosya vardı bankaların beklediği. Sizin imzanız gerekiyordu.
Hmm.
Ben de şirkete gelmeyeceğinizi düşünerek buraya geldim.
Uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu oda konağın kalbidir. Kurulduğundan beri konağın tüm hanımları burada kaldı. Sevgi de burada büyüdü. Ailenin kökleri de. Analığı burada tattılar. Konağın hanımlığı bana kalınca buraya yerleştim. Bütün oğullarım burada doğdu. Ebe Faruk'u kucağıma verdiğinde parmağımı öyle bir tuttu ki kıyamete kadar bırakmayacak sandım. Oğullarımı hep canımdan ötede tutarak büyüttüm. Ailemize yakışır kurallarla hayatı öğrettim. Düştüler, ellerinden tuttum. Sendelediler, destek oldum.
Niye? Soyumuz sürsün istedim. Gelinim olacak kızı seçip kendi ellerimle teslim etmeyi bekledim. Ta ki bugüne kadar. Faruk'la evlendin. Karısı oldun. Ama sanma ki benim gelinimsin. Sanma ki bu konağın hanımısın. Yaşadığın müddetçe keyfini çıkar. Çünkü günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın.
Esma Hanım. Sizi hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Üzgünüm. Kızgınsınızı anlıyorum. Ama evet. Biz Faruk'la evlendik. Ve ben hiç pişman değilim. Belki bir gün beni seversiniz. Hatta gelininiz olarak belki kabul edersiniz. Ama etmezseniz bilmeniz gereken bir şey var. Ben Faruk'un karısıyım. Ve bu da bana yeter.